Tatlıya iletsene şey.
Kardeşim kızını anaokulunda oryantasyonda yarım gün alıyor, eve geçiyor. Bunlar da evin dışında kameralar var. Kameraları izliyorlar. Bakıyorlar ki evde. Kayınpederle kocası gidiyorlar eve. İçeri giriyorlar. Kayınpeder diyor ki ben halledeceğim. Gidiyor mutfağa. Kızıyla evde yalnızlar bunlar. Mutfaktan bir tane bıçak alıyor. Kızı diyor ki dedem bıçağı batırdı anneme. Annem dışarı kaçtı. Kaçınca düşmüş. Kafasında şurasında kocaman bir darbe var. Babam tuttu. Dedem de annemi kesti diyor. Annemin kanları yerlerdeydi diyor. Ben diyor boğazındaki kemikleri gördüm diyor. Annem de bana çok kötü baktı böyle diyor. Gözlerini ilk defa öyle kötü gördüm ben diyor. 5 yaşındaki kızının önünde. Bütün bunlar onun önünde yaşanıyor.